Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Şimdi size gitarımla kısa bir melodi çalacağım. Daha sonra aynı melodinin üzerine ona uyumlu sesler ekleyerek bir daha çalacağım. Bakalım sizler vay be bu kadar fark ediyor muymuş diyebileceğiniz farklar oluşturabilecek miyiz? Melodimiz geliyor. Şimdi aynı melodinin notalarını hiç değiştirmeden sadece üzerine ona uyumlu sesler ekleyerek bir daha çalıyorum. Evet, vay be diyebileceğiniz bir fark oluştu mu acaba? Şimdi şarkılı bir çalışma yapacağız. Önce şu an olduğu gibi hasta sesimle ve çıplak bir sesle küçük bir şarkı fısıldayacağım. Daha sonra gitar eşliğiyle deneyeceğiz. Hiç tavsiye etmiyorum bu kısmı ama çalışmamız için gerekiyor. Dinleyelim. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. Evet, Fikret Kızılok'u da saygıyla anıyoruz. Şimdi aynısını gitar eşliğiyle çalıyorum. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.
Büyük çoğunlukla tabii ki gitar eşliğiyle daha iyi olduğunu düşünüyorsunuzdur. Neyse, konumuza dönelim. Peki bu nasıl oldu? Uyumlu sesler bizim melodilerimizi nasıl daha anlamlı hale getirdi? Hadi gelin tahta başında dersimize geçelim. Bugünkü konumuz akor nedir? Akor kısaca aynı anda duyulan ya da duyurma işlevinde olan en az 3 sesin bir araya gelmesi ile oluşan bir ses bütünüdür. Burada en az 3 ses önemli bir ifadedir. Çünkü iki sesler aralıkları oluştururken 3 ses ve daha fazlası akor seslerini oluşturmaktadır. Burada akoru oluşturan seslerin bizim kulağımıza uyumlu ya da uyumsuz gelmesinin terimsellik açısından bir önemi yoktur. Akor, homofonik çok sesliliğin temelini oluşturmaktadır. Yani bu yüzden diyebiliriz ki akor armoni bilimimizin temelidir. Homofoni ile polifoni arasındaki farkları bildiğinizi umuyorum. Bilmiyorsanız lütfen ilgili videoyu izleyin. Polifoni bir ezgiye eşlik eden ve aynı anda çalınan başka ezgilerin bir araya gelmesi. Homofoni ise bir ezgiye eşlik eden ve aynı anda çalınan ona uyumlu fakat ezgisel nitelik taşımayan seslerin bir araya gelmesi. Bizim akorlarımız da ezgiyle birlikte çalınan ama kendi başına bir ezgisel özellik taşımayan sesler olduğu için homofonik çok sesliliğe girmektedir. Akorların aynı anda duyulması ve duyurma işlevinde olmasının farklarını da size piyanoda çalarak göstermek istiyorum. Bakın, bu aynı anda çalınan bir akor. Aynı anda duyulma işlevinde olan bir akor. Bakın, akoru oluşturan sesleri tane tane çaldım ama yine de en sonunda aynı anda duyulmakta. Bu tip çalıma da biz arpej diyoruz. Bir de akor seslerini şöyle hızlıca çalmak vardır. Buna da akorları kırarak çalmak diyoruz. Şimdi konumuz akorları kırarak çalmak ya da arpej değil. Daha akorun ne olduğunu tanıyoruz. En az 3 sesten oluşacak dedik. Homofonik müzikte kullanılan çok seslilik olduğundan bahsettik ve böylelikle armoni biliminin temelini oluşturduğunu ele aldık. Bizim geleneksel armonimizde en temel akorlar en az 3 sesten oluşan akor çeşitleridir.
Bir kök sesin üzerine önce bir üçlünün gelmesi ve sonra yine kök sesin üzerine bir beşlinin gelmesi ile bizim temel beşli akorlar dediğimiz en temeldeki akorlarımız oluşmaktadır. Ve bu akorlar da dört çeşittirler. Majör akorlar, neşeli, mutlu ve canlılık ifadesi veren akor türleridir. Bir kök sesin üzerine önce büyük üçlü ve yine bir kök sesin üzerine tam beşlinin gelmesiyle oluşur. Mesela do'nun üzerine büyük üçlü mi, do'nun üzerine tam beşli sol. Sesleri tek tek ele aldığımızda akorun kök sesinden bir büyük üçlü çıktığımızda akorun üçlüsünü elde ederiz. Akorun üçlüsünden de bir küçük üçlü çıktığımızda akorun beşlisini elde ederiz. Majör akoru. Peki bakalım piyanoda nasıl duyuluyormuş? Do, mi, sol akoru. Evet, neşeli bir ifadesi olduğundan bahsedebiliriz. Bir diğer akor türümüz minör akorlar. Minör akorların hüzünlü, duygusal bir ifadeleri bulunmaktadır. Bir kök sesin üzerine küçük üçlü ve bir kök sesin üzerine yine tam beşli çıkılması ile elde edilmektedir. Do üzerine kurduğumuzda küçük üçlü mi bemol, tam beşli sol notalarının bir araya gelmesi ile oluşur. Kök sesin üzerine küçük üçlü çıkarsak akorun üçlüsüne gideriz. Akorun üçlüsünden büyük üçlü çıkarsak da akorun beşlisine gitmiş oluruz minör akoru. Peki piyanoda duyalım bakalım do, mi bemol, sol nasıl duyulacak? Evet, biraz hüzünlü bir ifadesi olduğundan bahsedebiliriz. Diğer bir akor türümüz artmış akor ya da artmış beşli, augmented akor diye belirtilen akorlar. Burada da kök sesin üzerine bir büyük üçlü ve kök sesin üzerine artmış beşli seslerinin birleşmesiyle elde edilmektedir. Sesleri tek tek ele aldığımızda do'nun üzerine örnek olarak bir büyük üçlü çıktığımızda akorun üçlüsü mi, akorun üçlüsü mi'nin üzerine bir büyük üçlü çıktığımızda ise akorun beşlisi sol diyez seslerini elde ederiz. Bu akorların biraz gergin ifadeleri bulunmaktadır. Dinleyelim. Do, mi, sol diyez. Evet, gerçekten gergin bir havası var.
Son akor türümüz ise eksilmiş akor ya da eksilmiş beşli, diminished akoru diye geçen akor türleri. Burada da bir kök sesin üzerine önce küçük üçlü ve sonra yine kök sesin üzerine eksilmiş beşli seslerinin çıkması ile elde edilir. Do üzerinden örnekleyerek ele alacak olursak, bakın do'nun üzerine bir küçük üçlü mi bemol ve akorun üçlüsü mi bemolün üzerine yine bir küçük üçlü çıktığımız zaman akorun beşlisi sol bemol seslerini elde ediyoruz. Bu akorların belirsizlik, kararsızlık veren duygusal ifadeleri vardır. Piyanoda dinleyelim. Do, mi bemol, sol bemol. Evet, bir de bu akorların çevrim durumları vardır. Çevrim durumlarında akorun en kalınına yani basına akorun kök sesinin yerine başka bir sesin geçmesi durumdur. Mesela majör akordan örnek alalım. Do majör yani do mi sol seslerini ele almıştık. Şimdi burada do bizim kök sesimiz ve akoru bu kök sesin üzerine büyük üçlü ve tam beşli kurarak çıkmıştık. Şimdi burada akorun üçlüsünü biz en kalına getirirsek, yani basa getirirsek buna da birinci çevrim hali diyoruz. Birinci çevrimin illa böyle mi, sol, do şeklinde kurulmasına gerek yok. Akoru yukarıda nasıl kurarsanız kurun. Eğer basta akorun üçlüsünü kullanıyorsanız bu birinci çevrim akoru olmaktadır. Dinleyelim. Bu normal bir kök akor. Basta kök sesimiz do var. Şimdi basa akorun üçlüsü olan mi'yi koyuyorum ve aynı akoru yine çalıyorum. Dinleyin. Duydunuz mu farkı? Ve dediğim gibi basta akorun üçlüsü olduktan sonra yukarıda ne olduğunun bir önemi yok çevrimsel açıdan. Mesela ben şimdi sağ elimde normal sanki bir kök akormuş gibi do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol arpejini çaldım ama sol elimde basta kalında akorun üçlüsü mi sesini verdim. Böylelikle her ne olursa olsun sağ elimle ne çalarsam çalayım, sol elimde akorun üçlüsünü bastığım için en kalında birinci çevrim halini çalmış oldum. Siz de bütün akorların çevrim hallerini bir klavye başında çalabilirsiniz. Konuyu çok uzatmadan ikinci çevrim haline geçmek istiyorum. İkinci çevrimde de akorun beşlisinin basa geçmesi durumudur. Yine do mi sol akorunu örnek alacak olursak do bizim kök sesimiz, mi üçlümüz, Sol sesi de bizim beşlimizdir. Yani sol sesinin basa geçmesi durumu. Birinci çevrimde belirttiğim ifadeler burada da geçerli. Basta akorun beşlisini bastıktan sonra yukarıda akor nasıl basarsak basalım fark etmez. En kalında akorun beşlisi olduktan sonra bu akor ikinci çevrim akorudur. Dinleyelim. Bu bizim normal kök akorumuz. Bu da ikinci çevrim akorumuz. Evet. İkinci çevrim akorlarının armoni içerisinde mutlaka bir işlevi bulunmak zorundaydı. Fakat onları armoni dersleri video serimde anlatıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Yine ikinci çevrimler için ben tek tek çalıp videoyu uzatmayacağım. Tüm akor formlarını uyarlayarak çalabilirsiniz. Bir de bizim genellikle de popüler müzikte karşımıza çıkan suspended akorlarımız vardır. Burada üçlünün gecikmesi ya da üçlünün yerini alan, üçlüyü askıya alan başka seslerin olması hali ele alındığından suspended adı kullanılmakta. Sus 2 diye geçen akorumuzda bir akorun kök sesinin üzerine üçlü yerine ikili ve beşlinin geçmesi halidir. Mesela do majör dizisinde ele alalım. Do, mi, sol yerine, yani do kök, mi üçlü, sol beşli ile üçlüyü atıyoruz. Do, ikili re ve beşli solü kullanırsak suspended 2 akorunu elde etmiş oluyoruz. Dinleyelim. Do, re, sol. Böyle bir etkisi var. Bunu 1, 4, 5 şeklinde basarsak, yani yine do'dan ele alalım. Do, fa dörtlü, sol beşli alırsak da sus 4 akorunu elde etmiş oluyoruz. Sus 4 akorları zaten çok büyük çoğunlukla normal bir akora, beşli akora dönüşüp öyle çözülürler. Mesela buradaki örneğimizi ele alalım. Do, fa, sol. Ve çözüldüklerinde genelde o fa sesi, dörtlüdeki ses üçlüye yani mi'ye iner. Bakın bir dinleyelim. Do, fa ve sol. Sonra da genellikle 1, 3, 5 şeklinde biter böyle. Buna kulağımız çok alışıktır aslında şarkılardan. İşlevi de kısaca böyle bahsetmiş olmak istedim. Bir de bizim pedal akorlarımız var. Pedal akorlarımız, akorda ne basarsak basalım, basta gelen herhangi bir notayı ifade etmektedir. Bakın mesela burada bir örnekler yaptım. Do, mi, sol, do akoru. Aslında burası bildiğimiz şuradaki do majör akoru. Sonra Yukarıda fa la do akoru varken basta yine bir do var. Aslında fa la do'nun ikinci çevrimi. Bir de burada sol si re akorunun seslerini görmekteyiz. Fakat basta akor sesi olmayan bir do gelmiş. Dikkat edin, hep do, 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 do şeklinde bas gidiyor. İşte bu durumdaki akorlara biz pedal akorlar demekteyiz. Ve şöyle gösterilir. Bakın buradaki harf notasyonundan da görüyorsunuz. Örnekleyelim. Mesela F, Fa majör akoru ama slash C yani do, Fa majör akoru ama basta do bas diyor. Mesela sol majör akoru ama basta do bas diyor. Şu akor yürüyüşünü bir size dinleteyim. Sırayla çalayım. İkinci akor, üçüncü akor ve dördüncü akor gibi. Birebir aynısını çalayım şimdi yazdığım gibi. Do, mi, sol, do. Bakın. Do, fa, la, do. Do, re, sol, si. Bakın do basta. Do, mi, sol, do. Pedal akorları da bizim popüler müziğimizde sıkça kullanılır. Özellikle modal ya da makamsal müziklerde kullanılabilir. Bizim bazı Sezen Aksu şarkılarımızda bir pedalının üzerine, yani birinci kök sesin üzerine bir ve ikinci derecelerin sırayla çalınmasıyla ilgili şarkılar bulunmakta. Mesela bir örnek deneyeyim. Rastgele bir pedal üzerine bir ve ikinci dereceleri yürüyeyim. Evet, değişik bir etkisi oldu değil mi? Bakın. Pedal akorlarımız da böyle. Şimdi akorların popüler müzikte nasıl yazıldıklarını ve ifade edildiklerini ele alalım. Notalar konusunda şu harf notasyonundan zaten bahsetmiştim. İşte A'nın La oldu, B'nin Si oldu, C'nin Do oldu, D'nin Re oldu, E'nin Mi oldu, F'nin Fa ve G'nin Sol olduğundan bahsetmiştim. Şimdi akor olarak nasıl okuruz? Mesela bir şarkı var. Sözlerin üzerinde böyle E, M, G, F gibi şeyler yazıyor. İşte bunları nasıl çözüyoruz? Onu şimdi göreceğiz. Şimdi bir akor majörse harf notasyonunun yanında ya büyük M vardır ya maj yazar ya da hiçbir şey yazmaz.
Diyelim B yazıyor sadece şarkı sözünün üzerinde ve yanında başka hiçbir ifade yok. Büyük B yazıyor. Bu Si majör akorunu ifade etmekte. Hiçbir şey yazmadığı için. Yani orada Si, Re diyez, Fa diyez seslerini basacağız. Minör akorlarımız harf notasyonunun yanında ya küçük m ya mi ya da şöyle alt tire gibi işaretler bulunur. Genellikle de küçük m işareti olur. Mesela BM yazıyor. Şarkı sözünün üzerinde BM. Bu şu demek, Si'nin üzerine minör akor kuracağız. Yani orada Si, Re, Fa diyez akorunu basacağız. Artmış akorlar böyle aug yazabilir, artı 5 yazabilir, tonaliteye göre diyez 5 yazabilir, natürel 5 yazabilir. Mesela akorun beşlisi normal doğal bir sesse diyez 5 olur. Akorun beşlisi bemollü bir sesse natürel 5 şeklinde yazabilir. Eksilmiş akorlar, diminished akorlar dim, eksi 5, bemol 5, yine natürel 5 şeklinde gösterilebilir. Burada şu dim kavramını pek kullanmayı önermiyorum. Çünkü diminished akorları ileride de göreceğimiz eksilmiş dokuzlu, köksüz eksilmiş dokuzlu akorlarıyla karıştırılmasın köksüz yedili akorlarla. O yüzden dim kullanımını çok önermiyorum ama eksi 5, bemol 5, natürel 5 kullanılabilir. Burada da örneklerimiz var. Mesela do majör, do, mi, sol. Bakın sadece C, C büyük M, C M şeklinde gösterilirken do minör, C M, C min ya da C alt tire şeklinde. Do'nun üzerine artmış 5'te C aug, işte artı 5, diyez 5. Eksilmiş 5'li akoru do'nun üzerine işte C dim, C eksi 5, C M bemol 5 şeklinde gösterilir. Suspended akorlarımız işte Do sus 2, C sus 2, işte C sus 4, suspended 4 akoru ve Do'nun üzerine sol pedalı varsa işte bakın Do majör slash sol şeklinde gösterilmekte. Evet, bu dersimizde akorların temel yapılarından, temel konularından bahsetmeye çalıştım. Akorun ne olduğu, çok seslilikteki yeri, armonimiz için önemini bahsetmeye çalıştım. Geleneksel akor yapımızdaki temel akorlar, akorların çevrimleri, ekstradan diğer akorlar, pedal akorlar, popüler müzikteki gösterimlerini örneklendirerek ele almaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir ders videosu olmuştur. Dersi biraz hasta hasta çekmeye çalıştım. O yüzden sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki dersimizde bunların uygulamalarını yapmaya koyulacağız. O yüzden bir sonraki dersimizi ben de heyecanla bekliyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun.